Arılar koca yemişlere vurdu. Hava serin olmasına rağmen arılar uyuşuk uyuşuk hareket ediyor. Nektar alan bir işçi arı. Kocayemiş çiçeği şeylerden etkilenmiyor. Yağmurlardan, yağıştan, çiğden etkilenmiyor. Bu da arıların işini kolaylaştırıyor. Şu an e, kocayemiş çiçeklerin hemen hemen her salkımında arı var. Biz gelince biraz şey yaptı. Bu yabani arılar da nedense hep e, arı resimlerinde bu yabani arı olur. Bal arısı değil bu, yabani bir arı. Komple çiçek. Hemen arılığımızın beş altı metre yanında bu çiçek. Evet. Kocayemiş'ten polen de alıyor. Bunu da gördüm. Daha önce görmemiştim. Hem nektar hem polen alıyor. Artık sonbaharın son çiçekleri. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi. Arılar hem nektar hem polen alıyor kocayemişlerden. Hemen hemen e, bütün e, salkımlarda arı var. Fakat arılar uyuşuk uçuyor biraz. Hava e, şeyinden dolayı, serinliğinden dolayı olsa gerek.